Herkese yeni bir videodan merhabalar. Uzun zamandır video çekemiyorum. Nedenini gösteriyorum. <laughs> Çünkü şöyleyiz yani, sürekli son günlerde emişler, emişler, emişler. <laughs> Bir beyaz bir Aura, bir beyaz bir Aura. Bu tatil komple böyle geçti desem yeridir. Özellikle doğumdan sonra. Geçen vlogu kapatırken şey demiştim. İstanbul'da çekerim. Ama İstanbul'da koşturmacadan, arkadaş ziyaretleri vesaire hiçbir şey çekemedim. Hiç vakit olmadı. Sonra 2 gün önce Antalya'ya geldik. 2 gün polis evinde kaldık. Bugün de bir otele geldik. Son bir 4 gece burada kalıp bir tatil yapacağız. Şimdi oda için bekliyorum ben. Beyaz duramadı. Meriç aldı onu, artık havuza götürdü. Şurada havuz var. Aquapark var. Size bir ara gerçekten güzel bir özet geçeceğim olanları. Şimdilik öyle. Biz Aura Bey'le <laughs> emiyoruz. Anlatırım olanları. Gerçekten vlog çekmek istedim bu şeyde, süreçte ama asla fırsat olmadı. Şimdi Aura ile ben odaya geldik. Oda hiç dağılmadan size odayı çekeyim. <laughs> Şurada şöyle bir bavul koyma alanı, bir makyaj masası, televizyon vesaire. Şurada bir çift kişilik yatak. Meriç'le biz burada yatarız. Beyaz burada yatar. Burada da Aura için böyle bir şey koymuşlar. Aura burada da yatabilir. Aura'nın kendi yatağı da var ama getirmeye gerek yok. Belki onu bu araya alırız. Orada da kalabilir. Bakalım duruma göre. Şurada şöyle bir balkon var. Daha balkona çıkmadım. Çıkarız birazdan. Bu arada Aura tabii ki emiyor. <laughs> Durmadan durmadan emiyor. Kafaya bak. Küçücük kafa. Böyle geziyoruz bu aralar <laughs> sürekli. Bebek arabası var sadece, daha bavullar gelmedi. Şurada da bir tuvalet alanı. Tuvalet alanı nedir ya? İşte tuvalet. Islak alan. Gayet güzel. Ben de daha ilk defa sizinle beraber giriyorum. Gayet güzel görünüyor. Bakıyorum gayet geniş havlularımız vesairemiz orada. Balkona bakalım. Evet. Balkonumuz da böyle. Demin size çektiğim yer şuradaki terastı. Görebiliyor musunuz? Şurası. Şurada çekmiştim. Odayı burada bekliyordum. Şimdi odaya geldim.
Burası da otel. Meriç Beyaz'ı çocuk havuzuna götürdü. Çocuk havuzu sanırım şuradaki kovanın olduğu yer. O kova dolup dolup dökülen kova olsa gerek. Otelde böyle bir ara yarın falan <laughs> Aura'yı emzirmezken, iki elim de müsaitken daha detaylı çekerim. Şimdi Aura'yı emzirirken size biraz özet geçeyim olan biteni. Umarım sesim geliyordur çünkü dışarıdan bayağı bir ses geliyor. Bu arada otel kesinlikle bir işbirliği vesaire değil. Otelle ilgili de bilgi vereyim. Biz Van'a gitmeden önce son bir tatil yapmayı çok istedik. Ama malum biliyorsunuz bu sene fiyatlar almış başını gitmiş. Yani geçen sene 6.000 liraya kaldığımız otel bu sene 30.000 40.000 falan gibi fiyatlar ve hiçbir şekilde müsaitlik yok, müsaitlik yok, müsaitlik yok. Yani yer de bulamıyorsun. Çok sıkıntı. Neyse zaten Didim biraz Van'a döneceğimiz için ters de oluyor. Antalya'ya hani bakalım dedik. Daha çok seçenek var. Daha çok seçenek olduğu için rekabet var. Fiyat uygun fiyatta bir şey bulabiliriz. Ama ne mümkün. Şimdi burada vermek istediğim önemli bir bilgi. Yeni bebeği olacaklar buna dikkat etsinler. Otel rezervasyonu yaparken. Şimdi iki çocuk ücretsiz oteller çok fazla. Ama nedense iki çocuk seçtiğin zaman ücret değişiyor. Mesela bu otelin fiyatı 19-20 bin gibi bir fiyattı. 4 gece için. Ama mesela iki çocuk değil tek çocuk seçtiğin zaman fiyat 13 bin 14 bin gibi bir fiyat oluyor. Küsuratlarla 14 binde işte. Neden? Çünkü çocuğa ücret alıyor gibi düşünüyor insan. Aslında çocuğa ücret almıyor. İki çocuk olduğu için oda tipini değiştiriyor. Oda tipini şu an bizim kaldığımız oda standart en uygun oda. Oda tipini değiştiriyor, suite gibi daha büyük bir oda veriyor. Oda tipi değişince ister istemez direkt fiyat 13-14'ten 19-20'ye çıkıyor. Yani 6-7 bin lira bir fiyat fark ediyor. Kapı çaldı, bavullar geldi. Biz otele iki yetişkin bir çocuk olarak rezervasyon yaptık. Aura'yı da nota yazdık. Hani 15 günlük bir bebek daha var diye. Standart odayı aldık. Şu an kaldığımız odayı aldık. Ama ben mesela sistemde iki bebek, yani iki yetişkin, iki çocuk, bir bebek, bir çocuk yapsaydım o zaman bize suite oda veriyor ve fiyat direkt 6-7 bin lira artıyor. Bu da böyle çocuklarla tatile çıkacaklar için bir şey olsun. ETS'den rezervasyon yaptırmadan önce rezervasyon yapacağınız oteli arayıp teyit ederseniz, bebeği not olarak düşerseniz Fiyatta bayağı bir fark oluyor. Aslında çocuğa fark almıyor. Tamamen oda tipi değiştiği için, hani sizi sığdırabileceği, iki çocukla sığdırabileceği oda tipi değiştiği için fark alıyor. Ama aslında bu odaya da biz gayet sığarız yani. Hiç daha büyük bir odaya ihtiyacımız yok. Zaten yatmadan yatmaya gireceğiz. Hiç daha büyük bir odaya gerek yok. Bunu da böyle özetle paylaşmış olayım dedim. Hani otel rezervasyonu yapacak kişiler için malum fiyatlar almış başını gitmiş. Dediğim gibi geçen sene 6.000 liraya kaldığımız otel bu sene orada kalamıyoruz bile. Zaten müsaitlik yok. Müsaitlik olsa dahi bir iki tarihte baktım, inanılmaz pahalanmış fiyatlar. Bu otel de güzele benziyor. Kesinlikle söylediğimi bilmiyorum. İşbirliği vesaire değil. Tamamen kendi araştırmalarımızda bulduğumuz bir otel. Van'a gitmeden önce bir sene falan da tatile çıkamayacağız. Son bir güzel bir tatil yapalım dedik. Çünkü kış uzun Van'da. O şekilde. Neden vlog çekemediğime de gelelim. Şimdi Aura uyudu gibi, ben onu bir yatırayım ana kucağına, geleyim. Şimdi öğle yemeği vakti gelmiş. Ben şey yapacağım. <laughs> Burada verdiler, böyle her şey yazıyor. Açız biz, kahvaltı da yapmadık polis evinden çıkarken. Demiş miydim? 2 gece polis evinde kaldık. Bir gece başka bir polis evinde Antalya merkezde. Lara'da polis moral eğitim kampında. Dün gece de Serik'te yeni açılan bir polis evi varmış. Orada kaldık. Orada kahvaltı yoktu. Direkt buraya geldik. Açız. Yemeğe ineceğim. Yemeğe inmeden önce emziriyorum malum, yemek yemem <laughs> lazım, acıkıyorum. Yemeğe inmeden önce şeyi anlatayım, neden vlog çekemediğimi. Dediğim gibi sürekli bir Aura bir beyaz, bir Aura bir beyaz ve sürekli şey, başka yerlerde kal, orada kal, burada kal. İnanılmaz düzenimiz ister istemez bozuldu. Hiç ailecek kalmadık. Hep ister istemez birilerinin yanında kalıyorsun. Her evin kuralı farklı, her evin yemek saati var, farklı. Sen oraya uyumlanman gerekiyor. Doğal olarak böyle vlog falan çekmek vardı aklımda ama çekemedim. Daha doğum vlogunu da editleyip yükleyemedim. Artık onlar Van'a döndükten sonra olacak. Şöyle ki biz ilk bir hafta Meriç'in babasında kaldık. Sonra bir hafta Dikili'de kaldık. Sonra 2-3 gün Meriç'in babasında kaldık. Sonra 2-3 gün daha Dikili'de annesinde kaldık. Ondan sonra doğum oldu. Bir gece hastanedeydik. Beyaz Meriç'in abisinde kaldı. Sonra Meriç'in abisi tatile gitti. Evi bize bıraktı hatırlarsanız doğum vlogundan. Biz bir hafta Meriç'in abisinde kaldık. Ondan sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'a geldikten sonra vlog çekme niyetim vardı. 4 gün kız kardeşimde kaldık. Ondan sonra bir gece bir arkadaşımda kaldık. Sonra bir gece Şeyde kaldık. Bursa'ya geçtik. Teyzemde kaldık bir gece. Yok pardon. Arkadaşımda kaldık. Arkadaşımda kaldıktan sonra bir gece Şile'ye gittik. Anneannemde kaldık. Ondan sonra Bursa'ya geçtik. Bir gece teyzemde kaldık. Bir gece sonra Antalya'ya geldik. Bir gece Antalya'da işte dediğim polis moral kampında Lara'da kaldık merkezde. Sonra Serik'te dün gece bir polis evinde kaldık. Bu gece de oteldeyiz. Artık 4 gece bu oteldeyiz. Bu büyük bir şey çünkü gerçekten iki çocukla sürekli başka bir yerde kalmak böyle insanı abondene ediyor. Ona koştur, buna koştur. Onun biberonunu unuttun mu? Bunun müslini unuttun mu? Beyaz hala yatmadan önce biberon içiyor. İşte o kardeşi var ya, bir tane pembe tavşan kardeş diyor. Onu unuttuk mu? Onu aldık mı? Pisisi var kedi, bir tane oyuncak. Onu aldık mı? Telefonlar, şarj aletleri, ilaçlar. Her yerde kurul. Bir daha toplan, kurul, toplan, bir şey unuttuk mu? Gerçekten inanılmaz yorucu oldu. Doğal olarak bu tempo halindeyken bir de vlog asla çekemedim. Zaten götümüzü zor topladım yani, ne vlogu. O şekilde. Şimdi neyse, günlerce buradayız. Güzel bir tatil, güzel bir otel vlogu gelir size. Bu otele gelmeyi düşünenler varsa da bu vlogda birazcık fikir edinirler. Böyle mümkün olduğunca sohbet muhabbet ederiz ara ara. Vlogun başında yeterince konuştum artık, sıkılmışsınızdır. Artık işin güzel kısmına, tatil kısmına geçelim. Sonra malum bana dönüş. O şekilde ben şimdi Aura'yı bebek arabasına koyup yola çıkıyorum. Şeye doğru, yemekhaneye, restorana doğru. Orada görüşürüz.
Denize gidebilir miyiz?
Denize mi gidelim?
Evet.
Havuza mı? Çocuk havuzuna mı?
Denize gidebilir miyiz? Dedim.
Yerinde durabilir misin acaba peki?
Denize gidebilir miyiz? Denize. Bak baba bey. Bu başka birisi.
<laughs>
Onlar başka birisi. Bu da başka birisi.
Evet, bunlar, bu baba değil, bunlar başka birisi.
Evet baba bey.
Bak kim var burada?
Ama ben de ama ben baba
Bak baba var burada.
Ama ben de yapabilir miyim anne?
Büyüyünce olur.
Ama
<laughs> Yeni bir günden günaydın. Bugün otelde ikinci günümüz. Uyandık, kahvaltı ettik, havuza gittik. Şimdi birazdan Beyaz'ı öğle uykusuna yatıracağım. Aura şu an emiyor. O da birazdan uyur. Sonra biz Meriç'le birazcık kafa dinleriz diye düşünüyorum. Dün böyle kısa kısa size bir şeyler çektim. Onları zaten görmüşsünüzdür. Aşağı yukarı her günümüz o tatta gidecek. Ben farklı bir şey olduğu sürece böyle araya girip sizi durumla ilgili bilgilendiririm. Instagram'dan şey soranlar oldu böyle, çocukla nasıl tatil yapıyorsunuz işte hiç bizim gözümüz kesmiyor diye. Onunla ilgili böyle ufak bir şey söyleyeyim. Çocukla tatil yapılıyor, neden yapılmasın? Sadece yani evde sürüneceğine tatilde <laughs> sürünüyorsun yani. Sürünmek değil de işte. Ya şöyle söyleyeyim, mesela bir çocuk acıktığında ağlıyor değil mi? Aura acıktığında çığlık kıyamet ağlıyor. Ha, evde olup evde ağlayacağına ne bileyim havuz başında ağlıyor. Ben tam havuza girecekken ağlıyor. Sıkıntı yok. Emziriyorum. Koyuyorum, uyutuyorum. Ondan sonra jos havuz. Yani bir tık aslında tatilde böyle sürekli kendiniz için tatil yapmak isterseniz evet dinlenemeyebiliyorsunuz. Ama evde oturup böyle sıkılacağınıza havuz başında çocuk emzirip ya da böyle odaya gelip emzirip, ben kamera için gelmiştim. Normalde havuz başında emziriyorum. Ondan sonra emzirme işi bittikten sonra havuzunuza, denizinize coslayabilirsiniz. Yani çocukla da tatil yapılır aslında, yapılmaz diye bir şey yok. Yapılıyor. Aura şu anda 17 günlük. Yani biz 15 günlükken Aura 4 şehir çoktan 4 şehirde konaklamıştık. Yani İzmir'de doğdu, İstanbul'a geldik, sonra Bursa'da kaldık, sonra Antalya'ya geldik. Birkaç güne de Van'a gidiyoruz. Yani neden olmasın? Aura direkt tatile doğdu. Çocuğum benim seyyah olacak <laughs> herhalde. Büyüyünce direkt tatilde doğdu. Daha çocuk 20 günlük olamadan 5 şehir görecek. Oluyor. Oluyor. Neden olmasın çünkü.
Bu da çıkışlar.
Menemen su getirdim anne.
Ne getirdin?
Menemen su getirdim.
Menemen su mu?
Evet.
Meyve suyu olmasın o?
Evet.
Meme zannediyor.
Son günden size bir şeyler çekeyim dedim. Her gün ilk günün aynısı gibi geçtiği için dün yine biraz bir şeyler çekmiştim. Çok fazla değil. Onları koydum zaten. Her gün birbirinin aynısı olduğu için çok fazla böyle değişik bir şey çekemedim. Her gün kalk, kahvaltıya git, işte havuza gir, kaydıraklardan kay, öğle yemeği, Beyazı uyut, Aura'yı emzir, Beyaz uykudan kaldır. O arada işte Aura uyurken, Beyaz uyurken Meriç'le <laughs> birer işte kahve falan içebilirsek ya da işte bir şeyler içebilirsek, iki sohbet edebilirsek ne ala. Ondan sonra Beyaz uyandıktan sonra tekrar havuz, tekrar bir kaydırak. Ondan sonra odaya gel. Bugün üçüncü günümüz mü, dördüncü günümüz mü emin değilim. Hatlar gitti artık işte. Yarın yola çıkıyoruz Van'a doğru. Son gündü. Yine bugün de havuza girdik, işte aktivitelere katıldık. Birazcık kaydıraklardan son bir kez baya baya kaydık. Ben de kaydım. Meriç de kaydı. Artık tatile iyice doyduk. Evimize gitmek istiyoruz. Şimdi odaya geldik. Üstümüzü yıkanacağız. Meriç de Beyaz yıkanıyor şu anda. Ben de yıkanacağım. Üstümüzü giyineceğiz. Güzel bir akşam yemeği efendim. Modumuzu yakalayacağız. Akşama sağlam bir uyku. Ondan sonra yarın sabah Van'a doğru yola çıkıyoruz. O şekilde hani çok fazla konuşmalı şeyler paylaşırım demiştim ama gerçekten inanın bir yeni doğanla, bir 3 yaşındaki çocukla çok mümkün olmadı. Çektiğim şeyler işte ara ara oldu artık. Böyle, bu da böyle bir vlog oldu. Vlogu burada kapatayım. Eğer bir şey olmazsa, aksi bir şey olmazsa çekeceğim başka bir şey de olmaz. Zaten bütün tatili, yani otel tatilini çektim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.